Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Hobi Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi salma kafesimize attığımız bir tane şov kuşumuz vardı arkadaşlar. O kuşu 21 numaradaki erkeğe, yani buradaki kuşumuzun erkeğini atacağız. Gördüğünüz gibi bu yavrumuz da artık yeme düşsün diye şey attım. Biraz dalları falan attım arkadaşlar. Yavru kuşlarımıza da dalları bıraktık biraz. Şimdi arkadaşlar ben dün o kuşu salmaya attım. Biraz vitamin ilacı falan verdim o kuşumuza. Sadece ona değil, bu salmadaki bütün kuşlarımıza. Hasta iki tane kuşumuz var bildiğiniz gibi. Onlara da vitaminlerini falan gerekli her şeyi verdik arkadaşlar. Umarım onlar da yaşamlarını devam ettirirler. Şimdi buradaki kuşumuz arkadaşlar bir tane parçalı yeşil kuşumuz var. Bayağı iri. O kuşu atacağız. Bakalım nasıl yavrular verecek bize. Yani deneyeceğiz. Anlaşabilecekler mi, anlaşamayacaklar mı? Anlaşamazlarsa ayıracağız arkadaşlar. Çünkü onun eşi buradaki şov erkeğimiz ama bu erkek tüyde olduğu için bir ay falan ona kuş atmayacağız. O yüzden deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Hangi kuşu alacağımı da göstereyim size. Şu iri kuşumuzu arkadaşlar, dominant kuşumuzu alacağız. Eşe atacağız. Umarım güzelce anlaşırlar arkadaşlar. Şimdi videoyu burada durduruyorum. Attıktan sonra başlatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuzu tuttum. Felaket ısırıyor. Tutmaya bile korkuyorum. O derece yani. Şu an şu yuvalı açayım, bırakayım. Evet. Arkadaşlar inanın tutmaya bile insan korkuyor. O derece parçalıyor. Galiba anlaştılar arkadaşlar. Umarım anlaşırlar. Hop, evet. Yok artık, daha neler. Dişi kuyruk kaldırıyor arkadaşlar. Yok daha neler. Ciddi olamazsın ya. Şaka yapıyorsun gerçekten. Allah'ım şu an gerçekten bayağı bir şaşkınım. Yani inanın o kadar şaşkınım ki anlatamam size. Ama tam anlamıyla bir çiftleşme gerçekleşemedi. Ama şuradan gördüğümüz kadarıyla gayet iyi anlaşıyorlar arkadaşlar. Bakın sana. Evet, şu an çiftleşme tam anlamıyla gerçekleşti.
Oo. Bayağı iyi anlaşlar arkadaşlar ya bunlar. Ya ben bu kadar olacağını gerçekten beklemiyordum. Çünkü ben bu dişi kuşu yani bayağı denedim. Ya bayağı denedim derken buradaki erkeğimiz, oğlum oğlum çıkar mısın? Buradaki erkeğimiz de şöyle bayağı vasıflı bir erkek. Şöyle gördüğünüz gibi çok vasıflı bir erkek arkadaşlar. Tam bir şov. Onunla kadar bekledik. Yani 2 aya yakın oldu. Bir türlü yanaşmadılar, yaklaşmadılar. Şu an direkt çiftleştiler. Ben anlamadım. İşte bazen arkadaşlar eş tutuyor, bazen tutmuyor. Böyle bir sıkıntı var. Ama şu an gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Bunların da yavrularını almak isterim. Çünkü bunlar da gayet güzel ve iri yavrular. Ya erkek de en az dişi kadar iri yani. Bayağı iri kuşlar bunlar. Yani şov verirler mi tam bilmiyorum. Ama verme ihtimalleri çok yüksek. Üst vasıf bir şov vermeseler de yine alt vasıf bir şov verme ihtimalleri çok yüksek. En kötü jumbo verirler arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi yani bakın diğer kuşlarıma bakın. Mesela bakın buradaki dişime bakın. Normalde bu dişiyle eşti. Şöyle daha net göstereyim. Bu dişiyle eşti. O yeşil. Yani bu da jumbo. Aradaki kalıp farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani erkek de çok iri bir kuş. Dişi de çok iri bir kuş arkadaşlar. Yüzlerini bize dönerlerse gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şov bir erkek olmasa da çok üst vasıf bir jumbo. Bayağı iri bir jumbo. Dişi de gördüğünüz gibi kocaman. Yani bakın mesela bu kuş da jumbo. Şu da jumbo, o kadar iri değil. Mesela şu kuş da jumbo. Gördüğünüz gibi bu kuş da jumbo ama onlar kadar iri değil. Yani benim bu jumbo aldığımda zaten demişlerdi şovdan gelme bir kuş diye. Yani annesini babasını tam bilmiyorum ama şovdan gelme bir kuştu. Umarım bu çiftin yavruları çok güzel olur diye umuyoruz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı inşallah. Yani ben gerçekten bu kadar beklemiyordum. Tahmin de etmiyordum. Daha dün salmaya attım. Ama gerçekten çok ya beni şaşırttı. Ama umarım güzel yavrularım. Bakın gördüğünüz gibi çok iriler. Küçük değiller. Üst vasıf şov sayılmazlar ama erkek şov kırığı diyebilirim. Çünkü anne baba kanı şov. Ben jumbo diye aldım. Adam jumbo dedi ama anne ve babasından birinin üst vasıf bir şov olduğunu belirtti bana. Zaten önceki videolarımı izleyen olursa ben şov bir kuşla eşe atmıştım. O dişiyi verdik. Sonra buradaki jumbo ile eş attım ben. Umarım güzel yavrular alırız diyelim, hayırlısı. Arkadaşlar videoyu da çok uzun tutmayalım. Ben burada kapatıyorum videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Bir de maşallah yazmayı unutmayalım arkadaşlar.